Dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Bu sekizinci dersimiz olacak. Hemen dosyamızı oluşturduk. Şimdi bizim eee, bu derste göreceğimiz şey, bir önceki derste hız komutu nasıl kullanılır görmüştük. Bu derste pozisyon komutu nasıl kullanılır onu görelim isterseniz. Ben yine aynı kodumu şuradan itibaren alacağım ve bunun üstünde devam edeceğim. Bir önceki derste bu Mavlink mesajından bahsetmiştim. Burada offset net var. İsterseniz yine body frame'inde bu sefer offset değil normal nette işlem yapalım. Ve bu fonksiyonumuz artık hız fonksiyonu değil de pozisyon fonksiyonu olsun. Pozisyon. Peki artık poz x alır. Bu e, pozisyon y alacaktır. Pozisyon z alacaktır. Tamam. Pekala. Şimdi e, Mavlink'in sitesinde görmüştük. Burada sıra sıra bunların ne ifade ettiğini. E, bitmask, bitmask'tan sonra bizim e, bitmask'tan sonra bizim pozisyonlarımız gelecek. Bu e, set globe target local net encode için. Sonraki üçlü hızlar olacak. Sonraki ise akselerasyon olarak yazılmış. Mavlink mesajını yazan kişi tarafından ama şu anda akselerasyon kontrolünü Ardupilot desteklemiyor. O yüzden burası fonksiyonsuz. Tamam. Burası yaw ve yaw rate. Yorum satırında yazayım. Yaw ve yaw rate. Ee, radyan radyan bölü saniye. Bunlar metre ve metre bölü saniye. Metre metre bölü saniye. Kaydedelim. Ee, bunun dışında bitmask'ta bir düzenleme yapmalıyız. Ee, E, bitmask'taki e, aslında birler o mesajın o noktasını okumasın, sıfırlarda okusun e, manasına getiriyor. Yani baktığımız zaman burada e, sağdan sola doğru, ya biraz adamların kendi dilinde yazılmış. Biz sadece anlamaya çalışıyoruz. Buradaki bir bunun için bitmask, yani bunu okumasın. Buradaki bir bunun için, buradaki bir bunun için. Bu birler okumasın manasına geliyor. Şu mesajın şu kısımlarını. Daha sonra üç tane sıfır var. Buradaki velocity x, y, z'yi okusun. Daha sonra tekrar birler var. Ee, sıfırlar var vesaire. Ee, Bitmask'ın bu sağdan itibaren kısmı mesajın kendisinden sonrası için okusun mu okumasın mı bunları belirtiyor. Biz e, artık hızları okumasını istemiyoruz. O yüzden üç tane bir yazdım ve pozisyon okumasını istiyoruz. O yüzden o birleri de sıfıra çevirdim. Ee, bundan sonra bunların yerine bunlar kalsa da bir şey ifade etmeyecek ama tabii sentaks hatası verecek. O yüzden sıfırı koyuyorum. Ee, bu pos z, bu pos y, bu da pozisyon x'in e, konumu olacak ve ben body frame'indeyim ama offset'i kaldırdığım için ben benim e, x ekseninde vereceğim değer onu x ekseninde e, kuz, yani kuz, kuzeye doğru gitmesini sağlayacaktır. Ee, eğer offset yapsaydım drone'umun heading'i neresiyse x ekseninde gideceği yerde orası olacaktı diyebiliriz. Tamam. Daha sonra ne yapalım? Ee, yine benzer bir şekilde bir şey yapalım. Ee, ne olsun? Pozisyon beş sıfır sıfır on beş İ H A. Tamam, ben beş metre ileri git ee, ve kalktığın yerin on beş metre yukarısında ol dedim. Yani kalk, şu mesaj aslında bizim Pixhawk'a verdiğimiz ne komutu biliyor musunuz arkadaşlar? Nerede kalktı, nerede arm edildiysen onun on beş metre yukarısına çık. Tabii bu eksi oluyor. Niye eksi oluyor? Öyle ayarlamışlar. Ve e, nerede kalktıysan onun beş metre kuzeyinde ol. Bu komut e, bunu sağlıyor arkadaşlar. Tamam. E, ben bunu bir de kontrol edeyim. Bunu nasıl kontrol edebilirim?
If e, İ H A location local frame north, bunu attribute'larda görmüş olabilirsiniz. E, drone'un lokal pozisyonuna göre hani kuzeyde e, nerede olduğunu söylüyor. Yani diyelim ki drone'u kaldırdınız, beş metre kuzeye götürdünüz. Bu size beş metreye dönecektir diyebiliriz. E, tamam. Küçük eşittir. Ondan sonra dört nokta doksan sekiz ise dört nokta doksan ise e, while bunu bence şöyle yapalım. Şurayı while yapalım. Ee, print beş metre kuzeye ilerliyorum. Tamam, vardığı zaman da print kuzeydeyim. Şurada şu, şunu tabii spamlamasın. Time sleep saniyede bir kere bassın. Totalde beş, yani hızına göre artık ne kadar sürede varırsa o kadar basması lazım. Kuzeydeyim. Sonra tekrar bir saniye beklesin. Ee, daha sonra artık burası bir sekans olacak bizim için kodumuzda. Tamam. beş metre ileride beş metre kuzeye gitsin. Ondan sonra pardon, şunla beş metre doğuya gidecektir. beş metre doğuda tamam. Tekrar geri gelsin. Ee, tekrar geri gelsin dedik. Daha sonra biraz daha yukarı çıksın. beş metre nereye? Doğuya ilerliyorum. beş metre güneye ilerliyorum. beş metre daha yukarıya ilerliyorum. Doğudayım. Güneydeyim.
Yukarıdayım. Tamamdır. Ee, kodumuzu yazdık. Hadi bunu bir çalıştıralım. İnşallah bu diğeri gibi başlangıçta hata vermez. Bir an önce hızlıca çalıştırırız. Ufak tefek gözden kaçan şeyler oluyor. Mühim değil. Hızlıca çözüyoruz zaten. Ee, nerede? Burada başlatsak. Python ders sekiz P'ye çalıştıralım. Invalid syntax. Hmm. Evet. Çok normal. Tabi kodu da doğru düzgün düzenlememişiz. Ben onu düzenleyip geliyorum. Düzenlemediğim şeyler şunlardı. Bu local frame east yaptım. Bunu da altitude'e çevirdim. Tekrar çalıştırıyorum. Umarım bir hata almayız. Evet. Drone'umuz kalkış yaptı. Nereye gidiyor? Kuzeye ilerlemesi gerekiyordu. Garip bir konuma gitti. Varamadı da. Bir şeyler ters gitmiş olmalı. Evet. Durduralım. Bakalım ne tersmiş. Kodda yazdığım hatayı fark ettim. Ee, BuddyNet'e göre ayarladığım için drone e, o anki konumu neyse orayı origin kabul ediyor ve beş metre ilerisine gitmeye çalışıyordu. Ama benim burada yapmaya çalıştığım şey bu değildi. LocalNet şeklinde yapacağım. Ee, ve bu sayede e, artık orijinim drone'un arm olduğu nokta olacak ve e, bu arm olduğu noktanın etrafında e, o nokta orijin olacağı için o, o noktanın çevresinde beş metreye e, git gel şeklinde yapacağım. Eğer e, orijin de benimle benim birlikte gelirse e, yani pozisyon tutmanın ne manası kalır? E, biraz daha bu iş fonksiyonsuz olur. O yüzden sabit bir orijin olsa bizim için daha iyi. E, bunu kaydediyorum. Hadi tekrar deneyelim. Tamam. Burayı kapattım. Ee, kodu tekrar çalıştıracağım. Görüşümü de iyi ayarlayayım.
Bu arada burada kodumuzda da n'yi eksik unutmuşuz. Çok önemli değil, yeni fark ettim. Bunca dersin sonunda. Arm için henüz gerekli şartlar sağlanamamış. Sağlandığı an drone'umuz arm olacak ve yükselecek. Yükseldi. Kuzeye doğru ilerliyor. Vardı. Doğuya ilerliyor. Durdu. beş metre geri geldi. Tamam. Evet, ufak bir hata aldık. Ee, location bakalım, böyle bir altitude şeklinde bir attribute yokmuş. Bizim için önemli değil. Ee, kodumuz günün sonunda çalıştı. Şuradaki hatayı da size ne olduğunu söyleyeceğim. Lokal lokasyonlarda yüksekliği belirtmek için altitude değil de down kullanılıyormuş. Ee, o yüzden burada böyle bir hata aldık. Problem değil. Ee, kodumuz buraya kadar istediğimiz gibi çalıştı. Ee, mesele, fikir anlaşılmıştır umuyorum. Sekizinci dersimiz buraya kadardı. Ee, DroneKit için dersimiz bu kadardı. Biz şu anda DroneKit için size e, DroneKit'te bulunan özellikleri sunmuş olduk. Beraber inceledik, beraber öğrendik diye umuyorum. Umarım e, çok verimli geçmiştir sizin için. Buradan sonra artık ödevler yayınlayacağız. Ve e, bu ödevleri yapmaya çalışacağız. Bu ödevler aslında bizim için problemler olacak. Bu problemleri DroneKit'le çözmeye çalışacağız. E, umarım e, bunları kullanarak o ödevleri, bu o problemlerin üstünden gelebilirsiniz. E, DroneKit aslında gayet basit bir A P I, kullanması bu kadar kolay. E, buradan sonra artık size e, yapılması gereken şeyler size kalıyor. Karşınızdaki probleme göre önleminizi alabilirsiniz ve bu gösterdiğimiz özelliklere göre algoritmalarınızı oluşturabilirsiniz. Bir başka eğitimde görüşmek üzere. Esen kalın. İyi akşamlar dilerim.